Merhabalar. İşletme İlkeleri kitabının üçüncü ünitesi olan işletmelerin sınıflandırılması ünitesinin bir soru bir cevap kısmına hoş geldiniz. Sorumuz şu. Aşağıdakilerden hangisi işletmelerin büyüklüklerine göre sınıflandırılmasında kullanılan nicel ölçütlerden değildir? Bakın. Değildir. Sahip olunan sermaye. Evet. Bir işletmenin büyük olup olmadığını sahip olduğu sermayeden bulabiliriz. Eğer sermayesi çoksa aa, çok büyük bir işletme diyebiliyoruz. Eğer faaliyet karı yüksekse elde ettiği kar, tüm faaliyetlerinden, satışlarından olsun, üretiminden olsun, elde ettiği hizmetlerinden olsun, elde ettiği kar eğer yüksekse işletme yine büyük diyebiliyoruz. Kuruluş yerinin büyüklüğü. Ona da büyük diyebiliyoruz. Neden? Eğer kuruluş yerinin sadece kendi binası yoksa, bunun yanı sıra işte deposu varsa, yemek yenilecek yemekhanesi varsa, çalışanlarına bir faaliyet alanı varsa, spor salonu varsa, e, televizyon izlenecek bir alan varsa, çocukların, çalışan annelerin çocuklarını bırakabilecekleri bir anaokulu varsa, kuruluş yerinin yeri büyükse ona da büyük işletme diyebiliyoruz. Üretim ve satış hacmi, üretim de yüksekse, satışı da yüksekse onlara da büyük işletme diyebiliyoruz. Ama pazar payı yapısı büyük veya küçük olması bir işletmenin bir işletme için büyük veya küçük dememiz için önemli değildir. Yani eğer pazar yapısı çok büyükse işletme de çok büyüktür diyemeyiz. Ya da çok küçükse işletme küçüktür diyemeyiz. Yani pazar yapısının işletmelerinin büyüklüklerine göre sınıflandırılmasında herhangi bir ölçütü yoktur arkadaşlar. Burada doğru cevap C şıkkıdır. Onun dışındakilerin hepsi nicel ölçütler içerisinde yer almaktadır.